Biz daha öncesinde burayı açmadan önce bu ekipmanları alıp spor kulüplerine gidip uzun süreli atlet gelişim modeli var. Aslında birçok model var da uzun süreli atlet gelişim modelini biz böyle birebir yapmaya, uygulamaya geçirmek amacıyla çalışıyorduk.
Evet.
Çalışacaktık daha doğrusu ama olmadı.
Plan öyleydi yani.
Evet. Fizyoterapist aldık, fizyolog aldık, diyetisyen aldık.
Çok iyi. Çok iyi.
Aslında olması gereken şeyi bizim Türkiye'de yani her yerde bir antrenör var, oyuncular var, spor salonu var.
Tam ekip yani oldu.
İşte eksik listesi çıkartınca o eksik listesini tamamlayıp bir de sistem kurmayla ilgili uğraşalım dedik ama
Böyle daha iyi bence ya. Yani Allah çevreniz oluştuktan sonra bence,
yani bir bakıma hem iyi hem iyi hem de şey yani ben şey bakımından söylüyorum. Ben de kendimi harcanmış biri olarak görüyorum bu işlerde.
değil mi?
O harcanmışlık konusunu anladığım zaman ben dedim ya ben bu işlerle çalışacağım, ben bu işleri düzelteceğim yani diye. Bir de anlatanların bana anlattıklarını böyle benim hep böyle sosyal medyada gösterdiğim gibi bir tane hocamız vardı böyle üstünü mü çıkarttırdı bana. İşte böyle altımda şort var sadece. Bak işte buram böyle, buram böyle, bunlar aslında çok ciddi şeyler. Sen koşarken devamlı dizin zorlanıyor. Senin performansının üzerine koyup artık dünyadaki bütün sporcular olacaksa mesela milli takım oyuncusu mu olmak istiyorsun? Milli takım oyuncusu demek rakibin bütün dünya demek.
Aynen öyle.
Eğer bütün dünyadaki oyunculara rakip olacaksan senin çok sağlıklı ve fit olman gerekiyor demek.
İşte biz de ona inanarak biz mesela buraya gelme sebebimiz en büyük şeyimiz o yani.
Senin
O yolda ilerlemek istiyoruz yani.
işte o da bana anlatınca.
Ve bu buraya gelmeden yani ben bunun olmayacağına inandım. Yani ben ikna oldum. Yani bu yolu geçmem gerektiğine inanıyorum yani.
Evet. Çünkü o bana şunu söylemişti. Bana dedi ki yani spordaki en ana malzeme ne? Yani ben basketbol oynuyordum. Elindeki basketbol topu mu? Üzerinde koştuğun saha mı? Ya da şutunu attığın çember mi? Oradaki en ana malzeme sensin. Bak ben sana yarım saattir vücudundaki bozuklukları anlatıyorum. Bir de sadece görsel olanları anlatıyorum. Ben şimdi sana burada bir sürü hareket yaptırsam ben eminim ki bu bozukluklardan dolayı ne squat'a oturabileceksin falan değil ki zaten oturamıyordun. Yani biz de çok uzağız ya bu şeylere, olması gereken konulara.
Aynen. İnşallah iyi olacak ya.
İnşallah evet.
Sizin gibi insanlarla ben daha iyi olacağına inanıyorum yani.
Şimdi çok ciddi bu işe bakan insanlar var çevremde. Onlar mesela bu işi şey yapmıyor, ikna olmuyor ya. Hani diyor ki ben diyor onu diyor ya hocası göreceğine ben inanmıyorum yani. Hocası bu işi ya farklı bakıyor yani. Hocası farklı bir gözle bakıyor yani.
Ben
Hocası bu onu bir çıkarttı şöyle tişörtüne baktı. Tamam dedi yani. Buna tamam dedi.
olmuş.
Yani tamam dedi yani.
Yani dediğim gibi bir de antrenman planlamak çok zor bir şey.
İşte o çok büyük.
Zor bir şey derken aslında kompleks bir şey desem daha doğru olacak. Şimdi ben hep şeyleri yapıyorum. Bizim iş açısından 3 tane tanımlama var. Fiziksel aktivite, egzersiz ve antrenman. Fiziksel aktivite bütün hareketler. Hiç plan programa gerek yok. Kas aktivitesi yani fiziksel aktivite. Bu kas aktivitesine siz belli bir sayı, belli bir şiddet, belli bir oran, belli bir dinlenme aralığı verdiğiniz zaman bu egzersiz oluyor. Bir branş için yapılması gereken egzersizleri de birleştirip bir araya getirmek antrenman oluyor. Bunun içerisinde anatomik özellikler var, fiziksel özellikler var, hareketle ilgili biyomekanik özellikleri var, branşın tekniği var, taktiği var. Bu saydıklarım içerisinde sadece branşın tekniği ve taktiği antrenör işi.
Aynen hocam.
Onun dışındaki anatomisi, hareketi, fizyolojisi bir ekip işi yani. O ekip olmadan bir kişinin, ben şöyle söyleyeyim, ben 20 yıldan fazla oldu bu işlerle uğraşıyorum. Zor yani. Hem öğrenmesi de zor.
Hocam biz büyük kulüplere de gittik. Yani biz oradaki olayı da hocaları da gördüm. Oradan yani benim kafam yani şey.
Ben de işte Galatasaray'da dolaylı olarak Çapa'dayken Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de doğrudan içinde çalıştım.
Or
Beşiktaş 5-6 ay sürdü. Fenerbahçe 2 ay sürdü.
Altyapı mıydı hocam?
Altyapıda.
Aynen.
Basketbol tarafında altyapıda.
Basketbol. Ama bu işin basketbolu, futbolu falan yani
İnsanlar isim olarak bakıyor. Yok, şey yok. Farkı yok. Kültür meselesi gibi ya. Bizde şu balık baştan kokar gibi. Spor Bakanlığı'nın böyle bir yaklaşımı yok.
yok.
Ben hep anlatıyorum, mutlaka duymuşsunuzdur videolarda. Ben Spor Bakanlığı'na gittim, böyle konuşuyoruz. Ben 4 yıl sonraki olimpiyatlara sporcu soruyor zannettim. O 4 yıl sonrakine göre anlatıyorum. Şimdi siz çocukları 12 yaşında tarıyorsunuz.
Aynen.
12 yaşında seçtiğiniz çocuk 4 yıl sonra 16 yaşına geliyor. Hani 16 yaşında belki jimnastik falan diye böyle adama dedi ki ya biz bir yılımız süremiz kaldı. Şu önümüzdeki olimpiyatlardan bahsediyorum diye. 6 ay sonraki olimpiyatlardan bahsediyormuş.
Bak.
Yani şimdi dediğim gibi yani ben de şey söyledim.
6 ayda ne yapabilirsin ya?
Biz şu an tarlaya karpuz eksek 6 ay sonra alamayabiliriz. Yani bilmiyorum hani çiftçilik işlerini ama yani karpuz olamayabiliriz yani.
Anca o kadar o kadar.
Olimpiyat sporcusu yetiştirmek öyle kolay bir şey değil yani. Biz şimdi buradan başlayıp şu boyları ölçeceğiz, postürü ölçeceğiz, vücut analizi yapacağız. Statik ve dinamik dengeleri yapacağız. Sonra taban analizi yapacağız. Taban analizinden sonra bu tarafa geçip Burada da hareket ve güçle ilgili işleri yapacağız. İşte eklem hareketlerine bakacağız. Fonksiyonel hareket kapasitene bakacağız. Sıçramana bakacağız. Hem statik hem dinamik. Burada şınav ve mekik testini yapacağız. En son burada da kuvvet testini ve esneklik testini yapıp bitireceğiz. Bu bizim rapor. Bu vücut analizi ile ilgili kas yağ oranları ile ilgili ölçümler. Bu işte çap, çevre, vücut antropometrik ölçümleri. İşte vücudunda dengeli olması gerekiyor iki tarafında. Çap ve çevre ile ilgili sıkıntıların var mı onlara bakacağız. Bu postür, önden postür görünüşünün işte eklem açılarına bakacağız. Yan postürüne bakıp kalça açına bakacağız. Omurga analizini yapacağız. Sonra ayak postürüne ve dediğim gibi taban analizine bakacağız. Ayak bileği eklem açılarına bakacağız. Dizin eklem açılarına bakacağız. Kalçanın hareket açılarına bakacağız. Bunlar bittikten sonra gövdenin stabilitesine bakacağız. Şınavda ve kol bacak uzatmada. Kalça mobilizasyonuna bakacağız. Omuz mobilizasyonuna bakacağız. Squat'ta ve tek bacak squat'ta genel hareket kapasitene bakacağız. Yüksek engel adımlamada hareket kapasitene bakacağız. Bunların hepsi hareket kısıtlıklarını ya da vücudunda sakatlık riski oluşturabilecek eklem hareket kısıtlıklarını gösterecek. Bunların da bütün hepsinin bir değerlendirmesi var. Bunun mesela kalça mobilizasyonu düşükmüş. Hareketi kısıtlı yapmış. Bütün testlerin bu teşhis yazan başlıkları altında olması gereken norm değerleri var. O norm değerleri senin yaşına ve cinsiyetine göre değerlendirip aslında şöyle oluyor. Yeşil iyi, sarı biraz bozulmuş, turuncu biraz daha ilerlemiş, kırmızı artık yüksek derecede sakatlık riski var anlamına geliyor. Buradaki eksikliklerine bakıp işte bütün ölçümlerini tamamladıktan sonra işte senin anatomik eksikliklerinle ilgili bir tablo çıkacak. Biyomekanik hareket kapasitesiyle ilgili eksikliklerinle ilgili bir tablo çıkacak. Bu da güç, sürat, kuvvetle ilgili bir eksikliklerine çıkacak. Aslında şöyle söyleyebilirim. Biz vücudunun kas haritasını çıkaracağız gibi bir şey olacak. Biyomekanik kısıtlık ve sakatlık riski oluşturacak bir şablon çıkaracağız vücudunla ilgili. O şablona göre de buradaki gibi bir egzersiz programın olacak. Bu egzersiz programını 2 ay yapacaksın. 2 ay sonra bu egzersiz programını değiştireceğiz. O zaman tekrar ölçüm yapmaya gerek yok. Bunlar kademe kademe ilerleyen şeyler. O programın zaten şimdiden belli gibi olacak ama ona geçerken tekrar bir değerlendireceğiz.
Onu da verdikten sonra 4 ay sonunda olabildiğince toparlamaya çalışacağız. Normalde bizim iş kulüplerin yapması gereken, devamlı olması gereken bir iş.
Evet.
Bizim şey de öyleydi. O bir önceki spor okullarına gidip yapmaya çalıştığımız, kulüplere yapmaya çalıştığımız iş öyleydi. Devam ederseniz daha sonradan değerlendirip ölçüm yapıp yeni duruma göre tekrar işte eksiklikler ne kaldıysa onları düzeltmeye çalışıp devam edeceğiz. Haftada kaç antrenman yapıyorsun?
5.
5 bir de maç.
Bir de 6 da olabiliyor bazen.
5 gün. Bu 5 gün antrenmanın hepsi top antrenmanı mı? Yoksa fitness koşu falan var mı?
Evet.
2 gün, haftada 2 gün şey yapıyoruz.
2 gün.
Yüklenme.
Yüklenme dediğin koşarak mı, ağırlıkla mı?
Yani
Karışık.
Karışık.
evet,
Hep futbol mu oynadın? Başka bir branş yaptın mı hiç?
Başka branş yapmadım.
yok. Yani arada böyle yüzmeye gitti.
Kaç yaşında başladın?
Ama çok az.
Çok az. Arada şeye gitti.
Jimnastiğe
Jimnastiğe çok az. Yani onlar hep böyle altyapı şey olsun diye gittik.
2 ay falan gittim.
10 seneden beri ciddi şey yapıyor yani. Yani 6 yaşında başladı.
Hiç ameliyat oldun mu?
Yok.
Yok.
Düzenli kullanman gereken ilaç var mı?
Yok.
Geçirdiğin sakatlıkları soracağım ama şöyle insanlar unutuyor, kafa karışıklığı olabiliyor. O yüzden böyle sırayla gidelim. Ben sorayım bölgeyi, sen ona göre söyle. Ayağında veya ayak bileğinde sakatlık yaşadın mı hiç?
Yok. Şey yok.
Dizinde
Şey dizimde büyüme ağrısı var ama sayılıyor mu?
sayılır. 12 yaşlarında falan olmuştur herhalde.
Evet.
Kritik bir dönem 12 yaşta. Diğer dizde, bacağın içinde, uyluğunda, kasığında, bacağın
Yok. Şurada sakat.
O yani
arkasında
Şu bölge gerildim artık. Koptum diyebilirim.
havada yere düştü. Ondan sonra
Ama yürüyemedim yani 3 ay falan. 2 ay.
şeyde tedavi gördü. Özel neydi o? Karşı Tuzla'ya götürdüler.
Tuzlu'da gittik ama
Böyle büyük bir tesis.
teşhis olarak ne söylediler? Gerginlik, yırtık.
yırtık değil de gerginlikti. MR çektik, bir şey yok.
MR'da bir şey çıkmadı.
Ama yürüyemedim yani yürüyemedim.
Yürüyememe sebebin acı çekmek. Bak bir şey saplanıyor gibi olmak.
Evet evet. Evet evet.
Şeyde, kasıkta, kalçada, belde, sırtta, omuzda yok.
Yok. Hiç. Hiç yok.
Başka bir sakatlık aklına
Yok.
Yok yok hiç olmadı.
gelen bir şey yok. Günlük hayatın içinde veya antrenmanlarda ağrın oluyor mu herhangi bir yerinde?
Yok.
Ayak tabanında, dizinin önünde, dizinle, ayak bileğinle diz arasında.
Yok. Uzun şey mi? Yoksa hani 2 gün, 3 gün galiba değil mi? Komple uzun.
Yok yani kısa da olabilir. Mesela antrenmana çıktığım zaman genellikle işte ayak bileğimde ağrı oluyor gibi yani. Ama antrenmandan sonra geçiyor gibi.
Yok. Şurada bazen oluyor. Çok yani şey Şura.
Tam
Çok nadir oluyor.
Sağ tarafta mı?
Evet, sağ taraf. Çok olmuyor da yani nadir nadir.
Aynen. Yok şey onlar hep bir işaret yani şey gibi. Hiç böyle bozulmaya başlayan bir aletin olmuştur yani. İlk başta böyle arada bir bozukluk verir ama daha sonra o bozukluk ilerleyip artık full bir bozukluk haline gelebilir aslında.
Aynen.
O tarz şeyleri anlamak için soruyorum.
Sinyalleri yani sen şey yapacaksın ki.
Ha sinyaller evet. Güzel tanımlama oldu sinyal.
Aynen.
Öyle bir şey varsa söyle onlar işaret olabilecek şeyler.